Bugün sizlerle e, takipçiyle bir ve bir serisine devam ediyoruz. E, box fight istemedi e, arkadaşımız Yusuf. E, onun için bir ve bir atıyoruz kendisiyle. doksan atamıyorum ama. Ay düştüm.
Ah be.
Bu arada e, şey bilgisayardan oynuyor kendisi. bir sıfır.
Ha,
on birinci sezonda başladım diye hatırlıyorum. Öyleydi değil mi?
evet. Bir sıfır.
Ben doksan atamıyorum bugün ama. Kon- Seni konlayacağım diye kendim konlamam. bir bir.
Hmm. Başlatıyorum.
Başlatabilirsin. Ben neden bu kadar kötü doksan atmaya başladım ya?
Eyvah, en lova düştüm. Ama dur, vantuz var, gelme aynen.
Vantuz atarım ben.
Onu diyecektim. Ah be, çok iyi vurdun.
Kaç vurdum ya?
Eyvah.
Hayır. Oo. Sağlam vurdun sen de. Aga ama kaç ping alıyorsun bu arada?
Yukarı yirmi, yirmi beş bin kalıyorum.
yirmi beş.
Evet. Kaç olan yeniyor?
Oo, çok iyi. beşte bitsin. Akarsa devam ederiz. Az sürerse.
Evet.
Ben altmış ping sabit yetmiş var. İyi, çok iyi ping alıyorsun yani.
Normalde otuz alıyorum ama.
Oo.
Allah nasıl vuruyorum bilmiyorum. Yanlışlıkla vuruyorum üstelik.
Kankacığım. Ne yap ne?
Eyvah. Aha yanlışlıkla headshot atan insan.
Ne? Aa, sen şeye mi bindin oradaki?
Burada mısın?
Oy.
Oy. Aga be.
Ah güzel.
Helal.
Ee, bu arada iki iki. Go.
Aynen.
Ben nereden oynadığımı biliyorsundur zaten.
Aynen. PlayStation.
Evet.
Ben nedense doksan atamıyorum ya.
Ben de ben de bakın.
Heyecanlandım.
E, benim bir arkadaşım vardı Emre diye. Ben onunla çok eskiden beri oynuyorum.
Video olunca heyecanlandım.
Eski doksanlarını atamıyorsun diyor bana. Bence de öyle. Eskiden çok çok iyi atardım doksan.
Vallahi ben video olduğu için heyecanlandım çok fazla.
<laughs> Yok yok, heyecanlanmana gerek yok.
Elim ayağım karışıyor böyle. Neredesin? Ha. Gördüm. Tamam, dinleme gerek yok. Bir dakika. Eyvah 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 eyvah.
Yanlış anlama, çok taladım diyebilirsin de yani dallamak için yapıyorum.
Yok yok. Sıkıntı yok yani.
Aa, hayır verdim.
Eyvah. Fena vurdum ya. Eyvah. Ne yapıyorum?
Öldüm. Abi. Eğimim çok kötü bugün. Ay. İçine şey kon attım ama yani al alamadım.
Ben şimdi bir doksan atmayı deneyeceğim.
Açıyorum.
Allah.
Allah.
<laughs>
Ne yapıyorum ben?
Lan vallahi heyecanlandım. Niye böyle ya? Şansa bala bir tane vurdum, hadi bakalım.
Şu ana kadar kreatifle oynadığım en iyi video, yani videoya çıkanlardan en iyi sensin. Zaten görmüşsündür.
Ay yanlışlıkla, yanlışlıkla attım tararken.
Ne? Ben göstermiyorum kafamı ya. Bu ne? Uç kafama vantuzla bakayım.
Yok. O cesaret yok bende. Koyuyorsun iki yüzü çünkü. Aa, düştü en aşağı. Lan, lan. Silah alamadım elime. Göremiyorum seni. Lan. Lan. Valla. Ne oluyor? Elim gitti.
Oo, çok canı varmış. Nasıl ölmedin? üç pickaxe ya da dört pickaxe attım. Kaçtı bu arada canım?
Sen bana yüz otuz vurdun. yüz otuz vurdun, yetmiş canım vardı aynen.
yüz otuz mu? Bir tane daha vursam ölecekmişim de riske giremedim. Korktum yani. Vuruyorum vuruyorum ölmedim.
Vantuzu kullanıyorsun sen ya.
Yok be. <laughs>
Ben valla vantuz en kötü kullandığım şey. Ama eğlenceli oluyor kullanmak açıkçası, ne diyeyim.
Ben kötü kullanmam. İyi kullanırım da. Allah, göremedim seni.
Eyvah! Ben de göremedim.
Öldük.
Ah öldü.
Gece.
Yok yok, pickaxe, no pickaxe yani. Şöyle bir silah, no pickaxe. Öldüm. Lan.
Hayır.
Yalnız şu anda vuran kazanırdayız.
O.
Ama dur ben de bir içsem ya. Nasıl fikir? Vallahi ya. Lan. Yanlışlıkla figür yapıyorum, fark ettin mi? Eyvah.
Ne? Ne? Ne?
iki yüz gitti lan.
İkiz mi buldun? Aga yok böyle şey. Yenilmemem lazım benim.
Oğlum vallahi heyecanlandım bak vallahi. Yemin çıktı altıdan, bu ne? Atamıyorum doksan. Elim titriyor şu an.
Yok be, daha altmış üç aboneyiz yani. <laughs> Heyecanlanma o kadar.
Ama işte yine de hayır hayır. Video olunca ya. Hayır, her şekilde heyecanlanıyorum ya. Alışsam tamam. Da alışamadım ki. Kaç kere video çektim hayatımda. Ah be, ikimizinki de değiyordu. Neredesin?
Ay!
Eyvah! Allah!
Ne? En aşağı düştüm.
Neredesin? Eyvah! Right.
Yes! <laughs> Abi.
dört dört.
Hadi. altıya uzasın mı, beşte bitsin mi?
beş beş.
beş, hadi bakalım. <laughs> Bayağı kıyasıya bir mücadele geçiyor şu an arkadaşlar.
Aynen.
Hayır. Kanka git.
Ben otuz.
Aa! Öleceğim galiba. Acayip heyecanlandım. Aa, öldük.
Buradan
Oy! Ne? Yusuf ne yapıyorsun? <laughs> Bir şey diyeyim mi? Elittim, öl, ölün diye saldım. Tebrik ederim. Devam edelim mi? Yendin.
edelim mi?
Ee, sen bilirsin. Bir iki üç el daha atalım istersen, gel.
Tamam hadi gel son. Bence bu son olsun. Altıda bitsin, ne dersin?
Tamam. Tamam. Ya çok ümitliydim yeneceğimden, biliyor musun?
Zaten yenme şansın var.
Ne?
Yenme şansın var hala. Bitti diye kim dedi.
Daha bitmedi mi bu arada?
Evet evet altıda bitiyor bakalım.
Ha, ben öylesine atalım demiştim ama öyleyse tamam.
Eyvah. Pompalıyla sıkmama ne demeli? Ha oradan.
Evet, sıkıntı yok.
Aga helal olsun diyorum. Eğimim çok kaydı oldu. Sağlam vurdum ama ne zamandır klasik oyunda yok biliyorsun.
Aynen.
Onun saçmalığı yani ne zamandır oynamadığım için.
Valla.
Evet arkadaşlar, Yusuf yendi. Yani yenebilirdim. Sadece yani tek sıkıntı şeydi. O çok eğimim kaydı yani, öyle söyleyeyim size. Hadi böyle de son olarak bitirelim istiyorsan gel.
Evet.
Ama zaten yendin.
Hı. Tamam.
Lan.
Eğlencesine mi bu?
Evet evet son olarak.
Hadi.
Yeneceğimden çok ümitliydim ama yenemedik. Cici.
Üzücü. Eyvah. Eyvah.
Aga bu ne?
Eyvah. Yaptım.
Oy.
Helal.
Cici aldın, yendin. Ne düşünüyorsun? Yendiğin için mutlu musun?
<laughs> Yani neden mutlu olayım ki yani?
<laughs> Kolay mıydım?
Eğlenceliydi valla. Yok ya. Bayağı şey kıyasıya geçti.
Evet evet. Arkadaşlar Yusuf'la daha çok videolar isterseniz e, like atmayı unutmayın. Daha çok kreatif de atabiliriz. Duo da atabiliriz. Hepinize bay bay. yüz abonede çekilişimiz var. Onun için e, videolara like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.